Hayır, bunlar benim. İnşallah.
Doktor bey hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş. Ne yapacağım yine?
Demir kardeşiniz neyi var efendim?
Dairemi iyilemişti.
İyileşmedi değil mi?
Evet.
Hasta olmuş değil mi? Çok hasta değil mi? İğne mi yapıyorsunuz? Evet. Evet, iğnenizi yapın efendim.
İlaçlar.
Evet, ilaç yazdınız mı? Teşekkür ederiz. Ağzına koyma.
Bak bu kaydı var.
Tamam.
Hadi taşı.
Tansiyonuna bakalım Demir kardeşinizin efendim.
Hadi.
Evet.
Hadi açtı.
Evet.
Hadi.
Pıs yapın lütfen. Evet.
Hadi içir.
Evet, için. Bak bak yaptınız mı? Sırtına baktınız mı?
Evet.
<laughs> Yaptı mı?
Aa.
Hadi. <laughs> Yap Demir. <laughs> Hadi <laughs> yap. Evet, evet baktı, baktı. Evet, baktı, evet.
Ne yapabileceğim?
Hadi doktor bey teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, ellerinize sağlık. Geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Seyircilerimize söyleyeceğiniz bir şey var mı efendim?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Şimdi hasta olmamaları için ne yapmaları gerekiyor?
Görüşürüz. Demir kardeş.
Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye. Görüşürüz.